Efendim, Kazakistan'ın Jambıl bölgesinde askeri depoda meydana gelen patlama sonrası hayatını kaybedenlerin sayısı maalesef 14'e yükseldi. Kayıp iki kişi arama çalışmaları da devam ediyor. Dün Kazakistan'da Cumhurbaşkanı Tokayev 29 Ağustos'u Ulusal Yas Günü ilan etmişti. Şimdi biz de detayları alacağız. TRT Nursultan muhabiri Janar Salıbay karşımızda. Evet Janar, bir kez daha başsağlığı dileyelim. Detaylar için sözü sana bırakalım.
Teşekkürler Göktuğ Kırca. Sizin de belirttiğiniz gibi Kazakistan'ın Jambıl bölgesine bağlı Bayzakov ilçesindeki askeri depoda meydana gelen patlama sonrası hayatını kaybedenlerin sayısı 14'e yükseldi. İki kişinin arama kurtarma çalışmaları hala devam ediyor. Dün Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev'in kararıyla ulusal yas ilan edildi. Ülke genelinde bayraklar indirildi. Camilerde ise kurbanların anısına Kur'an-ı Kerim okundu. Rusya, Kırgızistan, Tacikistan, Belarus ve Ermenistan Cumhurbaşkanları da Tokayev'e başsağlığı diledi diyelim. Öte yandan Kazakistan'da ilan edilen ulusal yas nedeniyle kardeş Kazak halkına dayanışma amacıyla Türkiye'nin Nursultan Büyükelçiliği de bayrakları yarıya indirdi. Türkiye Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ise mevkidaşı Kazakistan Başbakan Yardımcısı Dışişleri Bakanı Muhtar Tileuberdi'ye Taraz yakınlarında askeri depoda meydana gelen patlamalarda yaşanan can kayıp için bir taziye mektubu gönderdi. Savunma Bakanlığı ise hayatını kaybedenlerin ailelerine gerekli yardımın sağlanacağını belirtti. Dün İçişleri Bakanı, Acil Durumlar Bakanı ve bölge valisi hayatını kaybedenlerin ailelerini ziyaret ederek başsağlığı diledi. Öte yandan hayatını kaybeden 13 askere Halk Kahramanı devlet unvanının verileceği de açıklandı. Hatırlatalım, Jambıl bölgesine bağlı Bayzakov ilçesinde askeri depoda önce yangın çıktı. Yangın sonrası patlamaya neden oldu. Kazakistan Savunma Bakanlığı depoda ağırlıklı olarak mühendislik mühimmatının bulunduğu belirtti. Sonuçta 98 kişi yaralanarak hastanelere kaldırıldı. 14 kişi hayatını kaybetti. İki kişi ise kayıp diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Evet Janar Salıbay, teşekkür ediyoruz aktardığın bilgiler için.